Ey güzel Allah'ım! Hayallerimi duama, duamı tevekkülüme ekledim. Tüm umutlarımı sana emanet ettim. Sen beni bensiz ve çaresiz bırakma. Ummadığım yerlerden güzellikler bahşeyle bana. Kalan ömrüm hayırlı, sağlıklı, imanlı, huzurlu, afiyet ve bereket dolu olsun. Allah'ım, yazdığın kadere razıyım. Kaderimdeki tüm olumsuzlukları ettiğim dualarım ile sen kaldır. Beni hayal dahi edemeyeceğim dualarıma kavuştur Allah'ım. Nasibimi, rızkımı duaya, kaderimi de senin rızana emanet ediyorum. Sen sonumu güzel eyle. Sen olmazları olduransın, mucizeler yaratansın. Benim de olmazlarımı oldur. Mucizelerinle beni de müjdele, sevindir Rabbim. Sen dilersen her şey olur. Beni de dilediğin kullarının arasına yaz. Beni de sevindir. Ya Rabbi, varlığına ve var ettiğin her şeye sonsuz şükürler olsun. Amin.